Merhabalar. Bugün sizlere diyet bir tarif paylaşacağım. Hem sağlıklı hem pratik. Tarifimiz iki malzemeden oluşuyor. Susam ve muz. Bu kadar. İlk işe susamları kavurmakla başlıyorum. bir iki dakika yakmadan kısık ateşte kavuruyoruz. Muzları soyup rondoda ezilmesini sağlayacağım. Hamur haline gelmesini sağlayacağım. Ben evde kalmış muzları değerlendiriyorum. O yüzden parça pölük oldu. Siz iki tüm muz kullanırsanız büyük muzlardan yeterlidir. İsterseniz rondo kullanmayabilirsiniz. Çatalla da ezebilirsiniz. Çok şart değil. Muzlar püre haline geldi. Şimdi bu karışıma bir su bardağı susam ekliyorum. Azar azar kontrollü bir şekilde ekliyorum. Bu iki malzeme hamur kıvamını alıncaya kadar karıştırdım. İlk başta malzemeyi yağlı kağıt üzerine serdim. Bardakla şekiller verdim. Tepsiye almak çok zor oldu. O yüzden hamuru tekrar karıştırdım ve bu kalıp yardımıyla tepsiye yerleştireceğim. İsterseniz elinizde de yapabilirsiniz. Tabii ki kalıpta olunca daha muntazam bir şekilde çıkıyor. Hepsini bu şekilde yerleştiriyorum. Düzgün olmayan yerlerini düzeltiyorum kaşıkla. Diyet yapanların canı tatlı istediğinde sağlıklı bir atıştırmalık susam ve muz karışımı çok da pratik, kısa sürede olan bir tarif.
Şimdi fırına götürüyorum. yüz yetmiş derecelik bir fırında on beş yirmi dakika kontrollü bir şekilde yakmadan, çok fazla kızartmadan pişiriyoruz. Pişirme süresi fırına göre değişiklik göstermektedir. O yüzden kontrol ederek pişirirseniz daha iyi olur. Gördüğünüz gibi kurabiyelerimiz pişti, soğudu. Servis tabağına alıyorum. Bir bölümünü de benmari usulü erittiğim çikolataya batırdım. Gördüğünüz gibi şekiller verdim. Bu sizin arzunuza kalmıştır tamamen. Çikolatalı da çok güzel oluyor. Beyaz çikolatayla da deneyebilirsiniz hatta. Az malzemeyle diyet yapan ya da yapmayanların herkesin hoşuna gidebilecek bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.